Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eFootball oynayacağız. Ben video çekmeden oynuyorum bir iki senedir. Kadrom iyi, güzel. Yedeklerim bunlar. Kadromu görüyorsunuz zaten yan ekrandan. Yani o beyazın yanında David Villa falan var ya. Oradan görüyorsunuz. Güzel. David Villa var, Raul var, Kaka var, Foden var, Kante var, Pedri var, Maldini var. Adını unuttum. Van Dijk var. Bunun adını bilmiyorum. Bakalım. Şurada yazıyor Bastoni. Cafu var. Vitor Baia var. Türk takımında oynuyoruz. Türk ülkesinde oynuyoruz. Türk olduğumuz için takım seçmedim. Öyle tesadüfle anlaşma gelmiş. Hemen çıkalım. Maç yapacağız. Ödülleri topluyoruz. Gerçi adama karşı yapacağız. İnşallah yenilmeyiz. Çıldırırım. Nereye vuralım? Sola vuralım. Hadi be. Hayır ya, inşallah 3 puan ilerler. Yes! Yes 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 yes. İki tane paket açarız. Roll ver. Çıkmasa da olur. Ama güzel bir şey çıksın yani. Ben 99 üçlü bir şey lazım bize. Basalım. Güzel bir şey çıkarsa full onluk yükselteceğim, haberiniz olsun. Burada roll kartımız var. Hemen basalım. Çıkmasın yani, ben istemiyorum. Çıkmadı zaten. Raul çıksa parlardı. Burada bir tane bedava bir şey vardı da. Kan Xabi Alonso, Filip Onyagi. 1 2 3 4 5. Hadi bakalım. Güzel bir şey bekliyoruz. Kötü bir şey geliyor. Trabzonlu lan bu.
Tamam, bitti ödüllerimiz. Hemen maça gidelim. Ne oynayalım? Bol ligi. FVV kalorisi. Kalorisi. Eşleştirme devam ediyor diyor. A, bot verdi. Ben gerçek adama tıkladım. Neyse bir şey olmaz. Yine de eleriz. Türkiye olarak. Kadrosuna bakalım. Messi vardır illa. Oo, güzel. Kesin karşıyı yedeği çok. Aha, Dolgaras Nene. Ben de Fenerbahçeliyim. Ama bu kim olduğu, hangi şey olduğu belli değil. Yüksek ihtimal şeydir. Basalım. Ya bot oldu her yerden belli ya. Basmasına bile gerek yok. Hadi bakalım. Geçelim bence bundan. Çok gerek yok da geçilmiyor. Billamız en çok gol atan kişimiz. Kaka da güzel bu aralar. Özellikle şeye bayılıyorum. Adını unuttum kişi. N'Golo Kante. Çok güzel alıyor topları. Foden. Ya hayır ya. Pasa basacaktım. Bot dediğimiz kişi gol atacak şimdi bize. Atsın. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Döneriz. Daha dakika 4. Ben buradan kendi kaleme gol atmışlığım var. Koş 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 koş. Hadi be. Alttan bırakıp herkesi şaşırtacağım. Şaşırtacaktım. Van Dijk. Savunmalar birlikte iyi iş çıkarıyor. Raul ya. Sahte koşucu Raul. Ya bıraksana adamın koşu yoluna. Pedri. Oh. Kaka. Yes. Kaka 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 kaka. Brezilyalı adam Türk milli takımında. Kaka. Victor Bay seviniyor. Ben de spikerim. Direkt oldu. Buradan Kaka geldi ve bombasını attı 90'a.
Saat 11. Hadi. Oo, aferin. Aferin. Aferin işte, aferin aferin. Van Dijk. Pedri. Allah'ım direğe şey yapacaktım, şaşıracaktım, adamın önüne düştü, o yüzden vuramadım. Ulan billah. Kalksam söylüyorum. Yes! 2-1'den dönüyoruz. 1-0'dan dönüyoruz. Yes! David Villa. Villa mı Villa mı ne? Ah! Ye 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 ye. Yes yes yes. Yes yes yes. Villa. Cafu. Bastoni. Van Dijk alırsın onu. Van Foden. Adam çok hızlı koşuyor. Şuraya bak. Villa. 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 David Villa. David Villa. Atıyor golünü, seviniyor. Efe Türkiye baba 3-1 yapıyor skoru. Phil Foden. Raul. Foden'ı koşusuna bıraktı. Foden aynı hareket. Foden pası verdi. Pedri. Pedri ikinci direğim bu. Haydi Pedri, haydi Pedri, haydi. At artık golü, at artık golü lülü. Adamsın. Van Dijk ya. <laughs> Avuta koşuyor. Villa. N'Golo, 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 N'Golo. Kante. Gülüşüm sahte. Sahte. N'Golo, N'Golo. Kante. Ancak gördüm adamın koştuğunu. N'Golo, N'Golo. Villa. Ne yapıyorsun ya? İttirdin beni. Bana ne bulamadım.
Kur adamı ayağını. Yok kaka, kaka sen yapma. Ne var? He. Somali'ymiş. Takım şeyin adı. Bir şutları var, bir gol. Altı şutum var, üçü gol. İleri. Oh. Başladım. Şımaralım mı? Çok şımaracağım hatta. Hem çok fena şımaracağım. Bağ ile gol atacağım. Sahayı koşarak. Olacağı bu. Vur. Lan ver şu. Yok. Adamsın Bayi. Engala Engala. Oh be. Hiçbir şey yapmadım hoca. Bayi. Ya Maldini ya. Çıkarma o topu. Halilov. Bilmiyorum ki adamı. Eski herhalde. Hiç öyle futbolcu görmedim çünkü. Eski eski. Şeyi bile gördüm. Ha. Kalbim. Kalbim. Zıpla Neymar. Koştur Neymar. Yemin baba menzi besleyin var oğlum. Boom. Sese gel, sese gel diyor ya. Hayır, o anlamda değil. Sese gel. Kanalın adını söylüyor. Sana ses çıkıyor, ona gel <laughs> diyor. Oraya atmak istemedim ben de. Kaka. Koş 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 koş, çıktı. Geç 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 geç, zaman kaybından başka bir şey olmuyor. Merhabalık adam mı? Yok ya. Korner, korner, korner. Güzel, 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 güzel. Attık şuraya. Bir free kick olsa daha güzel olacak da. Ya düşe düşe adamın önüne düştü ya. Oh.
Koş koş koş. Ben şey yapıyorum. O şey niye gözükmüyor dersen. Depar da şey oluyor. Ona basıyorum. Çıkma. Hop pazar hop. Hop hop hop. Adamsın kaka. Hoca onun yüzünden atamadık. Non faul penaltı free istiyorum. Ne var? Aynısını yaptım. Aynısını yaptım. Aynısını yaptım. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ne ne? Bana ne? Durduk yere sarı kart gördük ya. Hadi kaleciyle koşalım. Vallah. Pazar. Pazar. Au. Au. Au, au, au. Vurdum, vurdum ben orada olsun. Adamsın kaka. Koşu yolunu gördü. Ben ona mı at dedim? Ayıp ediyorsun. Çok kötü oynuyorsun. Defar ve baskıya basıyorum. O nasıl oldu? Hadi koş. Çok uzattık. Yetişmedi. İbrahim Diaz. Eden Hazard. Kylian Mbappe. Attım attım Guzi'ye koş. Ato İzman Dembele. Hiçbir şey yok kanka ya. Kırmızı kart var hoca, onu istiyorum sen. Sinirimi bozuyor. İzman Dembele. Attım attım Guzi'ye koş. Ato İzman Dembele. Aa bize de gelmiş. Kaka'ya. Drogba. Topu daha iyi yakalayamaz. Ya Fenerbahçeliyim ben, şeyin adamını verdim. Adamsın Maldini. Hadi koş Mbappe. Oh, maç bitti ve galip ediyoruz. 8 şutum var. 3 gol. Neredeyse yarısı. Nerede? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.